Herkese merhabalar. Benim yerime sen bak kanalın takipçileri. Bozkurt merkezde dolaşık denir. Dönerci, lokantacı. Onun olduğu bölümde yapılan inşaatlar tüm hızıyla devam ediyor. Evet. Burayı zannedersem TOKİ yaptırıyor. Sınarcık Caddesi'nin kenarındayım burada. Sınarcık yolu. Bu şekilde. Böyle benim yerime siz bakın, ayrıntıyı siz görün. Karşıda beton atıyorlar. Bu tarafta kalıp çakıyorlar. İş makineleri gelip gidiyor. Bozkurt merkezde böyle. Şurayı Bozkurtlar bilir. Vestel bayisi falan var, kuyumcu vardı. Rahmetli oldular selde. Orası. Karşısı caminin olduğu sokak. Sol tarafa doğru caminin oraya gidiyor. Bozkurt Meydanı'nda da çalışmalar bu şekilde. Tüm hızıyla devam ediyor. Her şey daha güzel bir Bozkurt için. Dostlar, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese selamlar, saygılar.
Baba ne için ya sormasak?